Tasarruflu Mutfak'tan herkese merhabalar. Bugün sizlerle yoğurtlu semizotu salatası hazırlayacağız. Hemen yapımına geçelim. Yarım bağ semizotumuzu temiz bir şekilde yıkayalım ve taze kısımlarını bir bıçak yardımıyla kabımızın içine doğrayalım. Elimizle kopararak da hazırlayabiliriz bıçak kullanmadan. Büyük parçalar halinde taze kısımlarını doğrayalım semizotlarımızın. Bütün semizotlarımızı bu şekilde hazırlayalım. Benim semizotlarım hazır. Şimdi yoğurdumuzu hazırlayalım. 3-4 yemek kaşığı kadar süzme yoğurdum kullanacağım ben. Üzerine 2 diş sarımsak rendeleyelim. Ve yarım tatlı kaşığı tuz ilave edelim. Ve yoğurdumuzu güzelce karıştıralım. Bir miktar su ilave edelim yoğurdumuzun üzerine. Güzel bir kıvam alana kadar yoğurdumuzu karıştıralım. Yoğurdumuzun kıvamı bu şekilde. Şimdi hazırladığımız sarımsaklı yoğurdu semizotlarının üzerine ilave edelim ve güzelce karıştıralım. Çok lezzetli, çok sağlıklı bir salata. Tam da semizotunun zamanı, bol bol tüketmekte fayda var. Salatamızı güzelce karıştırdık. Şimdi servis tabağımıza alalım. İsterseniz yoğurdun kıvamını biraz daha açabilirsiniz. Kendi damak tadınıza göre ayarlayabilirsiniz. Şimdi üzerine sos hazırlayalım. Tavamızı ocağa alalım ve 4-5 yemek kaşığı kadar zeytinyağı ilave edelim. 2 yemek kaşığı kadar iri kıyılmış ceviz alalım kızaran yağın üzerine. Ve birer çay kaşığı pul biber ve kırmızı toz biber ilave edelim.
Mülkü Antalya'dan
Ve biberlerimizi kavuralım.
Güzel radyomuz 7 rica ediyorum diyor.
Ve hazırladığımız sosu salatamızın üzerine alalım.
Atatürk'ü ve Astsubaylar Derneği
Sade olarak da tüketebilirsiniz. Bu şekilde sosla da tüketebilirsiniz. Veya hafif zeytinyağı gezdirerek de tüketebilirsiniz. Hepsi de bu salataya çok yakışacaktır.
Maya Türköz
Semizotu salatamız hazır. Gayet lezzetli oldu. Görseli de harika oldu. Denemenizi mutlaka tavsiye ederim. Videomu beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı, yorum yapmayı unutmayın lütfen. Diğer videolarım için kanalımı ziyaret edip abone olabilirsiniz. Deneyecek olanlara şimdiden afiyet olsun.